Çalışıyor ya. Başladı mı ki? Neyse başlamış gibi davranayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Lori. Bugün annemden gizli bir yemek yapacağız. Aşağı böyle gençler yemek hazırlayacağım. Sabah kalkınca yemek yesinler. Sabah kalkınca yemek yesinler. Bahçeye çıkmaya bahçe soğuktu şimdi. Ben şu kamerayı şöyle koyayım. Evet. Şu tüpler de kaçar içine. Şimdi ben bir tane şuradan bulacağım. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben böyle malzemeleri toplayacağım, tamam mı? Şimdi arkadaşlar ben ihtiyacım olan şeyler burada aldım ben. Şimdi böyle yerler pislense de bir şey olmaz. Annem bir şey demez. O yüzden ilk bu niye olmuyor? Bu lazım, en önemli parçası. Bu ne? Bebek maması sağlıklı diyorlar. Alın size bebek maması. Oldu. Şimdi pişireceğiz herhalde. Nerede pişiriyor bunu? Ya bunu yıkacağız. Anladım. Bunun içine koyup yıkayacağız mı? Tencereye mi bulacağız? Benim ilk önce işim tabak bulacağız. Ne tabak bulacağız? Şöyle çıkayım. Hop hop. Allah düştüm ama şu tabağa bir şey aldım ben. Şunun içine düşmüş. Bak çık bakalım. Şimdi bu tabağı alacağım. İçine bundan koyacağım. Yuhu. Evet şimdi arkadaşlar. Bunu nereye atacağız? Çöpe atabiliriz herhalde bunu. Şimdi kahvaltı hazır. Çayları falan da demleyeyim. Çok iyi oldu. Şimdi bu burada durabilir. Allah. Ya bunlar ne alaka? Benim yemek tabağıma ne koyalım? Ben buradan pişireceğim. Ben çilek yiyeceğim. Siz ne yersiniz? Benim yemeyecekleri yaptıklarımdan yemek zorundasınız. Yoksa ben mısır yiyeceğim. Bak mısırla çilek yiyeceğim. Karar verdim. Dur bakalım. Ya bir dur sen de yerinde. Pis sana küstüm. Bir daha şimdi bu niye donmuyor? Neyse. Bunun çilek yemiş sadece ben.
Şimdi şunlara süt koyalım. Şöyle. Sütümü koydum. Şimdi süt koyalım. Süt içinler. Çay neymiş ya? Sütlerini hazırlama zaman. Şunu da at kenara. Şuna niye donmadı? Neyse. Ben bundan içelim. Tamam. Oldu. Evet arkadaşlar. Benim yemeğim çok güzel oldu. Herkes çok beğenecekler. Şimdi ailem gel çağırayım. Uyandırayım ayağım. Dur bir tane de ekmek koyayım ya. Ayıp olacak. Şimdi anne, baba. Lori. Anne baba bir çocuğum yok benim ya. Lori ne yaptığını bakacağım. Çekil şuradan. Lori! Lori ne yaptın sanıyorsun ya? Anne ben bir şey yapmadım. Ne oluyor yiyin ya. Anne ne oluyor? Bak ben o kadar gecenin kaç oluyor ya? 4'ünden başladım. Gecenin sabahın 8'ine kadar yemek yaptım. Bak ne oluyor yiyin. Lori! Otur şuraya. Kendine çilek koymuşsun, bir de yaptığına bakacağım bir de. Lori bu ne? Taşıyamıyorum. Bu ne Lori? Lori bu ne? Lori bu ne? Bebeğim o ne? Ya şuna bak. Oğlum yemek yemektir bebeğim. Ye. Yemek yemektir. Lori! Oh! Şunu şöyle koy. Şöyle.
Sen mi yedin hepsini? Anne ben çileğimi yiyeceğim. Lorly bu ne? Peki video çekiyordum. Şunları ver bari ya, süt koymuş en azından. Şunu da yiyeyim de. Hadi bak bir şey olmaz. Lorly çaylarımız nerede? Hani şöyle bir yere fırlatmıştım da. Ne oldu Allah bilir. Lorly sen uyumadın mı? Hani şey sen hani tuvalete gittin ya. Evet ben tuvalete gittim. Siz kalktığınızdan beri ben uyumuyorum. Lorly biz kalktığımızda gecenin 3'üydü. Ya şey anne.